Merhabalar.
Tam müstakil ve müstakil havuzlu, denize yakın, olimpik havuzlu geniş bir site.
Bahçeli, yaşı büyük, ruhu genç,
Geniş bahçe kullanımına sahip aynalı kapı blok on sekiz daireden oluşan şahane güzel bir ev incelemesi yaptık.
Hello. Bu geniş, tam müstakil.
Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçin. Merhabalar, Akbük merkezde şahane güzel iki artı bir dairelerden oluşan bir kompleksin içerisinde bahçe katı bir daireyi incelemeye geldik. Şimdi farklı alternatifler de var. Ara kat alternatifi, en üst kat alternatifi, deniz manzaralı, bahçe katı şeklinde birçok alternatiften oluşan güzel bir proje burası. Denize dokuz yüz metre mesafede çok da güzel bir havuza sahip, havuz alanına sahip, peyzaj alanına sahip birkaç etaptan oluştuğu için şu anda hali hazırda yaşamın başladığı, daire teslimatlarının yapıldığı etabın tanıtımını yapmaya geldik. Ee, ben işçiliğini beğendim, e, kullanılan malzemeleri beğendim. E, hele ki şu bahçe katı dairenin avantajını şimdi paylaştığımda siz de bana hak vereceksiniz. Şu görmüş olduğunuz bahçenin girişi sadece bu daireden. Yani sizin dairenize ait, her ne kadar ortak kullanım gibi görünse de sadece daire, zemin kat dairelerden girişi var. Şöyle gösterirsek sanırım daha açıklayıcı olacak. Bakın, bahçe duvarı ile çepeçevre, e, çevrili olduğu için sadece sizin bu önünüzde bulunan bahçenin girişi daireden sağlanıyor. Böyle havuz manzaralı, arzu ederseniz üst katlarda deniz manzaralı alternatiflerimiz de var. Ben şöyle geniş geniş bahçe kullanımını görün diye böyle bahçede vakit geçiriyorum. Sonra dairenin içerisine gireceğiz birazdan. Böyle limon çamlarıyla bir separatör yapılmış diğer dairenin bahçesiyle aranıza. Ee, siz arzu ederseniz işte kahvaltılarınızı yapabilirsiniz ama zaten bakın şu veranda alanı, yani bahçe veranda alanı bence e, villa tadında. Yani çok keyifli ve güzel. Burayı mıcır taşlarla dekorasyon yapılmış, bahçe dekorasyonu değiştirilebilir mi? Onu tabii yönetim kurulduktan sonra yönetimle görüşmek gerekebilir. Çünkü e, sonuçta burası bir ortak kullanım olarak geçiyor kitapta. Ama hani e, şu hava almak için çıktığınızda şuranın size ait olduğunu bilmek bile bence büyük avantaj. iki artı bir sıfır havuzlu site içerisinde denize dokuz yüz metre mesafede güzel bir portföyün incelemesi için bahçeden başladık çekimimize. Şimdi giriş kapısından itibaren dairenin içerisini incelemek üzere devam ediyoruz. Ee, tekrar selamlar. Hemen şöyle dairemizden içeriye giriyoruz. Çelik kapımız gayet güzel.
Tercih edilmiş malzemeden böyle ağır da bir çelik kapı. Ben malzeme tercihlerini sevdim. Biraz da böyle bir farklılık katılmak istenmiş. O da hoşuma gitti. Hemen karşıda kullanışlı bir ayakkabılık. Yani iki artı bir dairelerde ya antre olmalı, antre yoksa da şöyle bir giriş alanında muhakkak bir ayakkabılık olması gerekiyor. Ama dairenin e, ölçüsüne göre özel olarak bir ayakkabılığın burada bırakılmış olması da bence güzel bir avantaj. E, bu e, projede farklı alternatifli daire planları da var. Yani mesela bu blokta antre bu şekildeyken diğer blokta e, daha farklı bir hol girişi sizi karşılıyor. Dolayısıyla geldiğinizde mesela e, farklı alternatifleri de görüp arasından içinize sinene karar verebilirsiniz. Fiyatları da makul durumda şu anda. Hali hazırda satışa da açık. Evet, hemen böyle ilk odamızla başlıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu oda küçükmüş, bunun yatağını nereye koyacağız, dolabını nereye koyacağız? Ah, dolabı. <laughs> Kendiliğinden zaten gömme dolap yapılmış. Burada da genelde kendi e, şey e, hani renkler birbiriyle e, bütün ayakkabılık, işte mutfak dolabı, kapı da kullanılan renklerden bütünleşik bir gömme dolap yapılmış. Buraya sadece siz bir yatak ekleyeceksiniz ve gelip yerleşeceksiniz. Camlar şu şekilde sürme şeklinde açılıyor. Arkadan da doğa manzaralı, çok güzel bir dağ manzarası var. Ama dediğim gibi burada deniz manzaralı alternatiflerimiz de var. Islak zeminler seramik, normal oda içlerinde de parke tercih edilmiş. Parke kullanılmış, değişik güzel açık bir ceviz parke kullanılmış. Şöyle dolapları da tekrar tekrar sizlere göstereyim. Askılıkları. Yani siz bir marangoz çağırıp özel olarak yaptırayım deseniz ancak bu kadar yaptırabilirsiniz. O yüzden odanın küçüklüğü gözünüze e, batmasın. Kapıdan girer girmez ayakkabılığımızı incelemiştik. Onun yanında ortak banyo alanımız var. Şimdi gireceğiz. İlk odamızı inceledik zaten. Hemen şöyle banyolarımıza geçtiğimizde iki artı bir daire konseptindeki bir plan için bence çok uygun bir ortak banyo alanı. Gömme rezervuarımız, el yıkama lavabomuz, aynalı bir e, şeyimiz, dolabımız var orada. Duşakabinimiz şöyle. Demek ki artık çıtalılardan iki bin yirmi dörtten itibaren uzaklaşıyoruz. Yeni stil. Ben niye bunu tutuyorum sürekli? Yeni stil bu anladığım kadarıyla. Çamaşır makinenizi yerleştireceğiniz alanınız, su ısıtıcınızı yerleştireceğiniz alanınız da bırakılmış, böyle bir hareket alanınız da var. Gayet keyifli ve güzel. E, Visan marka e, malzemeler, Bien marka malzemeler kullanılmış burada da, banyoda da.
Evet, şimdi ikinci odamızı sonra salon alanımızı inceleyelim. Sonra tekrar bahçe alanına geçerek çekimi sonlandırabiliriz. Bu odada da yine ebeveyn odası. Yatağınızı bu şekilde yerleştirdiğinizde televizyon uydu sistemi de buraya bırakılmış zaten. E, televizyonunuzu yerleştiriyorsunuz. Yine bu odada da diğer odada olduğu gibi gömme dolap bırakılmış. Gayet de güzel, bakın rafları da var. Böyle çeşit çeşit biblolarınızı koyabilirsiniz ya da kitaplarınızı, evraklarınızı böyle istifleyebilirsiniz. Boydan boya cam oluşu da zaten içeriye aydınlık, güzel bir derinlik hava katıyor. Ee, ben beğendim. Yani bu şey kullanılan doğramalar da keza böyle şey. Ben bunu şunu şuna bakıyorum genel bak. Bak gördün mü ne kadar güzel, ne kadar konforlu. Şimdi normal şartlarda e, farklı markaların ya da farklı e, doğramaları böyle çekip böyle ittiriyoruz, kaktırıyoruz, bazen açmakta zorlanıyoruz ama bakın tek bir el hareketiyle işte kalitesini buradan anlayın kullanılan malzemelerin. E, beyaz böyle kendinden damarlı, girintili, çıkıntılı böyle bir şey, e, kapı tercih edilmiş, siyah kolları var. E, şu e, raf bu şekilde buradan da devam ediyor. Böyle gelip gösterebilirsin istersen Bengi, sen de daha yakından. E, her tarafını kullanabilirsiniz. Büfe gibi, yani salon büfesi gibi böyle kitaplarınızı falan, biblolarınızı koyabilirsiniz. Yeterli büyüklükte de salon alanı var. E, şuraya bir köşe koltuk koyabilirsiniz. Arzu ederseniz şuraya bir ada yaptırabilirsiniz. Küçük ama bence gerek yok çünkü çok geniş bir bahçe veranda kullanımınız var. Ee, ocak davlumbazınızı yerleştireceğiniz, bulaşık makinenizi yerleştireceğiniz yeriniz, buzdolabınızı yerleştireceğiniz yeriniz, fırınınızı da şuraya koyabilirsiniz. Evyesi, lavabosu, bol dolaplı oluşu bir iki artı bir daire için bence oldukça güzel ve kullanışlı bırakılmış e, dolap adeti. E, şöyle hemen bir aydınlatma penceremizi de gösterelim. Şöyle şu şekilde alt tarafı sabit, üst tarafı oynar. O yüzden şuraya bir köşe koltuk koyduğunuzda bu pencereyi de kullanabiliyorsunuz. Televizyonunuzu da yerleştirdik ünitenizle birlikte. Çıtı pıtı böyle tatil e, amaçlı, isterseniz yaz kış oturuma uygun. Neden diyecek olursanız çünkü Akbük'ün merkezinde. Yani sosyal ihtiyaç noktalarına da yine yürüyerek ulaşabileceğiniz lokasyonda bir daire burası. Dediğim gibi farklı planları var. Dolayısıyla e, hani bu projeye geldiğinizde ben işte merkezde bir daire arıyorum, sıfır bir daire alıyor, arıyorum, havuzlu sitede olsun e, diyorsanız farklı planlarıyla da bence sizin zevkinize yaklaşacak bir alternatif bulabileceğiniz bir proje diye düşünüyorum. Evet, bahçe veranda alanımızı, iki odamızı, ortak banyomuzu ve salon alanımızı inceledik e, ve çekimimizi tamamladık. Zaten bahçe görüntüsünü, şu görüntüyü çekimin başında zaten buradan başladığımız için görmüştünüz. Havuz alanını da şöyle uzaktan gösterelim isterseniz. Bakın bu arada havuzda da böyle yeşil bir seramik kullanılmış. Farklı bir hava katmış. Dış cephe tasarımını da beğendim ben gerçekten projenin.
Güzel böyle hani çocuğunuzu, çocuk havuz alanı da var zaten. Böyle çocuğunuzu bahçenizden izleyebilirsiniz. Şuraya bir şemsiyenizi atıp oturup çayınızı kahvenizi içerken havuz görüntüsü eşliğinde sohbetlerinizi edebilirsiniz. Peyzajını beğendim, e, havuzunu beğendim. Dairenin iç dizaynı da ve büyüklüğü de oldukça kullanışlı. E, ve çekimimizi sonlandırıyoruz. E, açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.